Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Roblox videosuyla birlikte karşılaştık. Bugünkü oyunumuz bitki Brainrot çalma gibi bir şey arkadaşlar. İsmini tam bilmiyorum. Bir dahaki oyunumuzun ne olmasını isterseniz yorumlarda yazmayı asla unutmayın. Sizin verdiğiniz bilgilere önem gösteriyorum ben. Yani bir sürü kişi geldi şu an arkadaşlar. İnanılmaz bir sürü. Diğer videomuzda arkadaşlar Brainrot çalma oynayacağız. Çünkü çoğu YouTuber Brainrot çalma oynuyor. Ben Brainrot çalmanın ne olduğunu çok merak ediyorum. Sanırım dün de cumartesi günleri hep de event geçiriyormuş. Hadi bakalım şimdilik bunu oynayalım. Ve arkadaşlar lütfen beğeni ve yorum atmayı da unutmayın. Abone olmayı zaten asla unutmayın. Çünkü Kaza ailesindeyseniz beğeni, abone her zaman siz olursunuz. Sizlerle daha fazla büyüyeceğiz ve daha fazla video atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Videolarımı izleyip yorum atmayı sakın unutmayın. Şöyle bitki alacağım. Şunları böyle bir öldürmeye çalışıyorum. Şöyle bitki mağazasına geldik arkadaşlar.
Gerizekalı, ne yapıyorsun?
Tohum paramızın en son yettiği tohumu aldım. Şimdi tohum nerede? Allah Allah.
Bende de bir uyuşukluk oluyor böyle.
Tohum nerede la? Bu tohumum yok. Ekipman dükkanı bu ne?
Aman bak Mami. Kendi karımla tekrar evleniyorum dedi. Ben sana şimdi yüz görümlü mü vereceğim?
Bu
Ha.
Abiciğim kusura bakma, parayı sakın açılmaz.
İstersen ben vereyim. Yok, yok, tamam tamam ben hallederim ya. Tamam. Öf, öf.
alınmıyor arkadaşlar, bir dakika.
Allah şu 10 lirayı, aç kapıyı.
İnternet dondu Allah'ım ya.
Senin yüz görümlü
Hırsız balıkçı peynir, mini peynir aldık mı?
Abi eteğini çıkarttım. Vallahi mahvederim seni ha. Al şunu al, ben sana sonra soracağım.
Buz bombası.
Allah aç kapıyı aç.
Korkma işte.
Kendi kendine alıyormuş bu arada, paramız boşa gitti ya. Bakalım böyle bir sürü şeylerimiz var. Oo, şu balerina şeyi alacağım ya. Espresso Signora. Aldık mı? Bunları cappuccino. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu satayım. Adamın rahatlığa bak. Babasının odasına gelmiş. Evet, satmak istiyorum. Satacak bir bitkim yok. Bunu satmak istiyorum. Aldı. Bakalım neler geldi. Bu ne? Bombini. Oraya hangisi, bir dakika. Bu ne be? Giganta yeşili. Allah, değişik bir şey. Balerina cappuccino. Espresso balerina geldi. Evet, bitki mağazası yenilendi dedi bize arkadaşlar. Şöyle bakalım bitki mağazasına ne gelmiş. Merhaba.
Enes, bakalım bitki mağazasına nereye gelmiş? O star gizli gizli ölüp. Ben de evet şu var. Bangarot var değil mi? Çünkü öyle hatırlıyorum. Ayçiçek tohumu.
Cazibe.
Evet. Birkaç tane alalım çünkü lazım oluyor.
Cazibe.
Buradaki restok ne?
Çok.
Stok şey he.
Benim hayatımda gördüğüm en güzel ikinci gelinsin ha.
Çanta buradaymış. Üf, dolu eşyalarımız var beyler. Team Cheese, Alessio. Şimdi bakalım güzel neler var. Cappuccino Assassino, yok. Team Cheese, Pesto Merto. Bitkiler lazım bize. Bitki. Oo, bitkiler nasıl yok reis?
Madem barıştık, artık bir aile olalım diyoruz.
Yani bitkiler yok diyor ya.
Prenses kızımızı oğlumuza istiyoruz.
Bu nedir?
Kızımla evlenmek isteyen çok.
Gangster Futera,
McTominay Prensi, Kuzey McTominay topraklarının tamamını bize vermeyi teklif etmiş.
PP Kiwi,
Ne var yok orada ya?
Odegaard hazinelerinin yarısını önümüze serdi.
Cappuccino Assassino var. Baksanıza bir sürü ejderha meyvesi. Ejderha meyvesi bize lazım.
İşe aldık bunun hazineleri. Ben biliyorum. Ödegaard söylesene ya.
Buz bombası da lazım.
İşe aldık. Hangi hazine?
Sizin bu hazinesi.
Muz tabancası da lazım.
Aile içi sınırsız konuşma.
Şöyle yukarı çıkmak. Nasıl yukarı çıkacağız bir dakika.
Megabyte hazine. Hatta aileye hoş geldin.
Oo, gram arama dun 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 geldi. Gram arama dun dun geldi.
65 plus varsınız değil mi?
Hayır, sopam yok, sopam yok.
2000 dakika.
Saldırın. Oğlum bunu almamız lazım.
Böyle bir şey var mı ya?
Bir dakika hemen geliyorum arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. Gram arama dun dun aldık mı?
Vakıfbank daima seninle.
Kesin almamışızdır.
Nasıl mı?
Bu ne? Yani şöyle bir bomba atıyoruz.
Vakıfbank Mobil'deysen yer ve zaman fark etmez.
Aa, adamı donduruyor.
500'e yakın bankacılık işlemini yolda,
Muz tabancası. Aa, adamlara sıkıyoruz değil mi?
tatilde,
Bir dakika. Ha, çok iyi.
çalışırken ya da kahveni yudumlarken kolayca yapabilirsin.
Ama 42 şeyimiz var. Mermimiz 42.
Çünkü işler kolaylaştırır.
Bir dakika.
Vakıfbank daima seninle.
Bunlar bitkileri boşuna almamışız. Ha, yukarı.
Dünyanın bir numaralı erkek şampuanına Kenan Yıldız dokunuşu.
Yukarı çıksa bir arkadaşlar.
Kirliğe karşı %100 koruma.
Vallahi ya.
2 kat daha.
Bir de arkadaşlar bu oyunların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni ve yorum atmayı asla unutmayın. Madung.
Her kullanılabilir şişesi.
Aa, Madung aldık, bunu almışız Madung. Ama bunun ismi niye Madung ki?
Yerlerde maksimum hijyen sağlar.
Grama Madung'un değil mi bunun ismi?
Domestos
Şeyde öyle Brian çalmada.
Benim oynamışlığım vardı biraz.
Trendyol süper alışveriş günlerinde fırsat çok çok.
O neydi be? Arkadaşlar.
Süpermarket ve kişisel bakımda 800 TL ve üzeri 200 TL indirim ve kupon fırsatlarını kaçırma.
Bu ne? Bu ne be?
Hadi uygulamaya.
Oo, ne olur? Altın gizli.
Şahane Kasım'da efsane indirimler Mobyon'da.
Oo, bunlar ne öldürdü? Hemen şunu atalım.
Birbirinden şık tasarımlar, %30'a varan indirimlerle.
Abo, adama bak sen.
Üstelik bölge özel peşin fiyatına 9 taksitle.
Gizli aldık ya.
Hemen gel kaçırma.
İnanabiliyor musunuz? Çekilişe koyabilirim arkadaşlar. İsteyen söylesin, verebilirim bunu. Aralarından bir tane istiyorsanız söyleyeyim, vereyim size yani.
11-11'de MediaMarkt'a gel. Binlerce elektronik üründe 9 aya varan taksit imkanıyla bu fiyatları kaçırma.
Basit yarasa. Bu ne be? Hemen yaralım.
Alışverişini app'ten yap, beklemeden mağazadan hızlıca teslim al.
Al çiçek tohumu. Evet evet. Bir sürü almıştık. Tohum da lazım bize çok ya.
Vileda Spray Max, hazinesini doldur, spreyle ve temizle.
Şimdi tohum bize lazım. Evet.
Temizlik hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Kazmamız yok ama neyse. Basit yara. He. Şu sopa olan değil mi?
Üstelik paspasıyla makinede yıkanabilir.
Şimdi neyse.
Vileda Spray Max'le evde olduğunu hissetmek harika.
Onu bunu boş ver de. Bizim buraya birkaç tane bitki koymamız gerek. Al çiçek tohumu. Ha, bir tane de şuraya koymamız gerek. Kendi kendine büyüyeceğine kadar biz de bir şey yapalım. Evet.
Saçım nasıl olmuş?
Geldi gökkuşağı.
Yenilenen Elidor Brezilya keratin terapisiyle mükemmel düz olmuş.
Şöyle hemen vuralım arkadaşlar.
Bir mükemmel haber daha.
Evet. Şöyle vuruyoruz. Arkadaşlar siz bu oyunları seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorum atmayı zaten asla unutmayın.
Yenilenen Elidor en sevilen şampuan markası oldu.
Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar.
Seçili ürünler.
Siz de isterseniz kendi bitkilerinizin fotoğraflarınızı atabilirsiniz. Özelden veya DM'den. Ben de bakabilirim. Yani Robux'ta alabilirim mesela.
İnanılmaz bir gol.
Bu arada Robux'a ihtiyacı olanlar söyleyebilir arkadaşlar.
Son iki azaldıkça diş etimizi etmek için vaktimiz kalır. Yeni Colgate Total Aktif Koruma Sistemi, plak ve birçok önlenebilir problemin ana nedeniyle mücadelede 15 kat daha etkili olacak şekilde tasarlandı.
Ama ikide bir şeye gidiyor da rahatsız oluyorum. Evet, bir sürü al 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 al. Bu ne?
Yeni Colgate Total.
Ayrılma armalarına değişik bir şey. O ne be? Yetiş babi. Bu ne be? Öldür öldür öldür. Lazım olur la. 50.000 canı var.
Ben bugün senin yerine minibüse çıkayım. Sen de benim yerime anneni alışverişe çık.
Oo, değerli bir şeydi bu. Bir dakika. Mert muydu? Bu değil.
Biz bu çocuğu kapının önünde bulduk. İnşallah sınır kapısının önünde.
Bakalım. Depomuz dolu. Abu bu ne be? Vur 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 vur. Şans. Godzilla. Ben vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunlar da vurmuyor ki. Bitkilere bak Allah aşkına ya.
Cif Ultra'yla yağ lekelerini son sürat sökersin. Hızını alamazsın.
Öl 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 öl. Allah aşkına öl ya.
Bir fıs ocağa, bir fıs da mangala sıkarsın.
Hayır ya. Ne yaptım ya?
Cif Ultra anında etki.
Bir dakika.
Hızın ve gücün ultra hali.
Bilemiyor Allah kahretsin. Aa, Giraffe Celeste geldi.
Şimdi Sakura parfümlü.
Yeni Cif Ultra Sakura.
Bir dakika, sıfırla oynadım.
Daha beyaz dişlerim olsun istiyorum.
Bir dakika böyle. Ah tamam oldu.
Sensodyne Klinik Beyaz Dişleri
Bu oyunda da gizli şeyler varsa söyleyebilirsiniz bana.
hassasiyet koruması
Ben çok oyuna da yeni başladığım için çok şey bilmiyorum. Büyüdü bu bitkilerde. Şöyle hemen öldürelim.
Dünyanın bir numaralı erkek şampuanından Keral'ın hızlı vuruşu, güçlü saç derisi.
Arkadaşlar dün yeni event gelmiş. Oynayamadım ben.
Kepeğe karşı %100 koruma, iki kat daha hacimli saçlar.
Diğer bilmiyoruz. Videomuzda Brainrot çalma oynayacağız. Bakalım Brainrot çalma nasıl bir oyun.
Domestos köpük gücü.
Şuradaki arkadaşa biraz bakalım mı? Buradaki arkadaş da benim gibi yeni başlamışlar. Oo, yeni başlamışlar.
En zor yerlerde maksimum hijyen sağlar.
O yüzden çok iyi.
Domestos köpük gücü.
Şöyle bir sürü deposunuz dolu. 250 depomuz oluyormuş. Ama boşver.
Yenilenen Elidor anında onarıcıyla
Allah aşkına hepsini tekte satmaya çalışacağım da 2 1 1 1 satacağım ama uğraşamam.
bak bu haber çok sevilecek. Yenilenen Elidor en sevilen şampuan markası olmuş.
Diğer videoda satarız artık hepsini. Şöyle. Bakın suya düştüğümüzde de yeniden ışınlanıyoruz.
Battaniyeler 499,99 TL.
Bakın. Neyse. Bakın şöyle yapayım. Bak evet hemen yanımıza.
Yeni Omo Express Fresh
Şimdi buradaki tüm paralarımızı toplayalım. Para çok lazım.
Fast Wipe teknolojisiyle 15 dakikada bir hızlı temizlik ve
Evet. Bu lazım olursa söyleyin arkadaşlar, size verebilirim. Bana lazım değil. Madung. Bu Madung var ya, Brown çalmada çok zor bulunuyormuş ha. Nadir insanlarda var 10 B'lik bir şey.
MediaMarkt'a gel. Binlerce elektronik üründe 9 aya varan taksit
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bu videoların daha fazlasının gelmesini için yorum ve beğeni atmayı asla unutmayın. Hadi hepiniz kendinize iyi bakın ve görüşürüz.